Bahçelerde gezince aklıma bir türkü geldi. Her ne kadar Konya'da da olsak Anadolu bizim. Antep türküsüdür. Bahçalarda mor meni verem ettin sen beni. Bahçalarda mor meni verem ettin sen beni. Nasıl verem olmayım, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yana allı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ben sana yandım gelin, yanağı allı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Çok güzel türküdür ya. Ah, dertlendim durup dururken. Hadi yemeğimize geri dönelim isterseniz. Hanımlar muhtemelen bitirmiştir. Bakalım neler oluyor orada.